Survivor'da artık final heyecanı içindeyiz. Çok yakın bir süre sonra Survivor'ın şampiyonu belli olacak. Finale doğru koşar adımlarla gittiğimiz bugünlerde Sercan'ın Survivor'dan elenmesi ise adadaki dengeleri bir hayli değiştirdi. Sizler de Survivor'daki şampiyon adayınızı ve Sercan hakkında düşündüklerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyoruz. Survivor'da Sercan Yıldırım'ın elenmesinin yankıları devam ediyor. Acun Ilıcalı Sercan Yıldırım'ın adaya veda etme sebebini açıkladı. Sercan'ın kaybettiği tek dokunulmazlık oyununu ise Cemal Can kazanmış ve Sercan Yıldırım'ın ismini vermişti. Survivor 2020'nin 128. bölüm konsey toplantısında haftanın eleme adayları Berkan, Sercan ve Yasin olmuştu. Survivor 2020'nin 129. bölüm konsey toplantısında yarışmaya veda eden isim Sercan Yıldırım oldu. SMS sonuçları ise hepimizi şok etti. Nisa gibi güçlü bir SMS rakibini eleyen Sercan ile Berkan'ın rakibi Yasin'di. Birçok kişi Berkan'ın eleme potasından rahatlıkla çıkacağını, Sercan ile Yasin ikilisinden Yasin'in eleneceğini düşünüyordu. Yanıldık. Çünkü elenen son haftalarda çok iyi performans sergilese de Sercan oldu. Sercan son dönemde kritik zamanlarda yaptığı hataların kurbanı oldu diyebiliriz. Nisa'nın gidişiyle birlikte epey tepki toplayan Sercan aşmış bitirmiş bir performans ortaya koydu. Ancak Cemalcan'ın kendi adını vermesinin önüne geçemedi. Eleme sonrasında ise Sercan Yıldırım, "Ben onları ayrı ayrı çok seviyorum. Ailemi, sevenlerimi gururlandırdığımı düşünüyorum. Seninle, Acun Ilıcalı ile burada olduğum için çok şanslıyım. İnşallah buradan sonra da beraber olmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok" şeklinde açıklama yapmıştı. Survivor Barış'ın Sercan Yıldırım'la vedalaşırken Nisa olayında asla seni satmadım demesi ise dikkat çekmişti. Sercan Yıldırım'ın Survivor'dan elenmesi sosyal medyada birçok tepki toplamıştı. Survivor'da Ada Konseyi için Domini'ye geri dönen Acun Ilıcalı konseyi sundu. Konseyde bireysel dokunulmazlığı kazanan Cemal Can, dörtlü final öncesindeki son eleme için ilk adayı belirledi. Bir kişiyi potaya sokmanın zor olduğunu söyleyen Cemal Can, çok üzülerek Elif diyorum, en son isteyeceğim şeydi diyerek Elif'i aday gösterdi. Survivor'ın son bölümünde ise Acun Ilıcalı, Sercan Yıldırım'ın adaya veda etmesi hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. Sercan eğer kendi takımından arkadaşları olsaydı o zaman 2 kişi 4 kişiye karşı ya da 5 kişiye karşı mücadele etmek zorunda kalmayacaktı. Takım ortadan kalkınca elbette diğer takımla yarışmak zorunda kaldı. Takımlar yok olmuş olabilir ama Elif halen ünlüler takımından, siz de gönüllüler takımındansınız. Şu anki bireysel yarışmada da bu etkili oluyor. Sercan kazanmadığı zaman kendisine yakın kazanan biri ona destek olabilirdi. Elif dışında böyle bir şansı yoktu.
Elif de kazanamayınca Sercan elenmek zorunda kaldı diyebiliriz açıklamasında bulundu ve Sercan'ın yalnız kaldığı için elendiğini dile getirdi.
Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar iyi seyirler.